Merhaba, ben Doktor Didem Gülmez. Ee, YouTube kanalımızda sizlerle değişik konularla birlikte olacağız. Ee, kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bugün kozmetik akupunkturdan bahsedeceğiz. Çünkü Instagram'da yaptığımız yayınlar sonrasında bize çok fazla soru geldi. O yüzden biz de detaylı bir video çekmek istedik konuyla ilgili. Ee, akupunktur yaklaşık üç bin yıllık bir tedavi yöntemi. Ee, ülkemizde bin dokuz yüz seksen sonrası tanınmış olsa da özellikle Çin'de e, binlerce yıldır uygulanan bir tedavi yöntemi olmasına rağmen aslında e, akupunkturu ilk uygulayanlar Uygur Türkleri. Son bulunan e, mumyalar bunu bize gösteriyor. Fakat Çinliler Sarı İmparator zamanında bu akupunktur uygulamalarını yazıya döktükleri için e, onlarla anılır olmuş ve onlar da akupunkturu çok geliştirmişler. Ee, ve her konuda akupunkturu kullanmışlar. Çünkü herhangi bir kimyasal kullanılmadığı için e, ulaşılabilir malzemelerle ve vücudun kendi sistemini harekete geçirilerek yapılan bir tedavi yöntemi olması e, onlar için çok pratik olmuş. Her yerde kullanmışlar. E, tabii ki bunu güzellik için de uygulamışlar, gençleşme için de uygulamışlar. E, bizim kullandığımız teknik Meizen akupunktur, kozmetik akupunktur tekniği. E, tabii ki Çin'de bulunup geliştirilen bir yöntem ama e, bunu esas e, günümüze uyarlayan ve daha da fazla ileri gitmesini sağlayan e, Amerika'daki e, Marta Lucas bunu yapıyor ve e, iki bin on üç yıllarında Türkiye'ye gelerek de e, eğitimlerini burada da verdi ve biz de o tarihten beri kozmetik akupunkturu yoğunlukla bunu talep eden hastalarımıza uyguluyoruz. Şimdi e, bunu yaparken e, farklı bir yöntem izliyoruz. Çünkü biz e, yüzü vücuttan ayrı bir sistem olarak düşünmüyoruz. Vücuda bütün bakıyoruz. Holistik bir bakış açısıyla bakıyoruz. O yüzden bedenimizin yüzü ayrı, eli ayrı, karaciğeri ayrı, pankreası ayrı değil bizim için. Biz vücutta bir anti-aging, bir yenilenme, bir yaşlanmayı önleme etkisi istiyorsak bir kere karaciğerimizin iyi çalışması gerekiyor, bağırsaklarımızın iyi çalışması gerekiyor gibi. Normal bedenin de doğru çalışması için önce vücut akupunkturu yapıyoruz. Vücut akupunkturu yaparken bizim için en önemli şeylerden bir tanesi e, akupunkturun on iki tane meridyeninin e, düzgün çalışması. Bunun için nabız teşhisi kullanıyoruz. Bu Çin tıbbında kullanılan bir yöntem. Nabız teşhisiyle on iki tane meridyeni ölçüyoruz ve bu meridyenlerde e, az çalışan, fazla çalışan, kapanmış olanları tespit ediyoruz. Daha sonra özel akupunktur noktalarını uygulayarak bir kere bu meridyenleri açıyoruz. Yani organlara giden kan akımını, sinir uyarılarını, vücuttaki dolaşan lenfatik sistemi önce düzenliyoruz. Bunu her seansta yapıyoruz. Çünkü amacımız önce vücudu iyileştirmek.
Bu iyileşmeyi seans sırasında sağlıyoruz. Yine nabız teşhisi yaparak e, bilekten yapıyoruz bu teşhisleri. İki bileği de kullanıyoruz. Vücut e, meridyenleri normal düzeye geldiyse ondan sonra yüz akupunkturuna geçiyoruz. Yüzde e, belli noktalar var. E, bunlar e, akupunktur noktaları yüzün her tarafına dağılmış durumdalar. E, ama biz mesela öncelikle kafanın tepesini, bu saç diplerini, koltuk, kulak arkasını kullanıyoruz. Çünkü bu bölgelerle ciltte bir gerilme hedefliyoruz. İlk başta yapmaya çalıştığımız şey şu. Zaten bizi Instagram'dan takip edenler de bunu işte neştersiz yüz gerdirme olarak isimlendirdiğimizi biliyordurlar. Ee, hiçbir cerrahi işlem uygulanmadan ilk amacımız cildi e, normal pozisyona getirmek. E, burada beş veya on yaş gençleşme hedefliyoruz biz. Ee, ve cildinizi bu kadar geride nasıldınız, bu kadar gençken nasıldınız, ona doğru evrilme, evrilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Cildimiz özellikle otuz yaşından sonra e, yer çekimi, toksinler, oksidan işlemler, ultraviyole gibi etkenlerle ne yazık ki sarkabiliyor, elastikiyetini kaybedebiliyor, kırışıklıklar oluşmaya başlayabiliyor. Ee, bizim yaptığımız bu işlemlerle ilk başta cildi normal haline getiriyoruz. Yani beş yıl önce cildinizin tonus dediğimiz gerginliği nasıldı? Veya on yıl önce. İlk hedeflerimizden bir tanesi cildinizi bu pozisyona geri getirmek. İkinci olarak e, kırışıklıklar oluşabiliyor. Bunun en büyük sebebi de e, kolajen bağlarında kırılmalar olması, elastinde kırılmalar olması ve bunun tamir edilememesi. Birçok kişi çok mimik kullanıyor yüzünde. Ee, ilk başlarda bu mimikler, yani o kas kasılmaları e, ciltte herhangi bir e, kırılmaya neden olmuyorken ilerleyen yaşta bunlar biraz kırılmalara neden oluyor ve kırışıklıklar yavaş yavaş e, oluşmaya başlayabiliyor. Her zaman mimikli olmuyor tabii ki. E, birçok insan mimik harici de kırışma belirtileri gösterebiliyor. E, her organın belli olduğu yüzde belli noktalar var. Mesela karaciğer belli bir yerde kendini belli ediyor. İşte e, üreme organları belli bir yerde kendini belli ediyor. O organları düzelttiğimiz zaman da cilde de ayrıca bunun yansımasını ekstra görmüş oluyoruz. O yüzden bir bütün olarak yapıyoruz biz bu seanslarımızı. E, ikinci hedeflerimizden bir tanesi e, kırışıklıklar demiştik. E, şimdi e, kozmetik akupunkturun en büyük avantajlarından bir tanesi böyle bir ütüleme işlemi yapmıyor. Yani kırışıklıklarınızı tamamen yok edelim, ütüleyelim. Böyle bir beklentimiz olmamalı kozmetik akupunkturu yaptırırken. Çok derin kırışıklıklarınız varsa mesela bir beş yıl önce, on yıl önce durumunuz nasıldı?
Bunu hedefleyerek düşünmek gerekiyor. İlk amacımız sizi bu halinize geri döndürmek, ciltteki elastikiyetinizi arttırmak, ince kırışıklıklarınızı yok, yok etmek, derin kırışıklıklarınızda da yüzde yetmiş seksene varan azalmalar sağlamak. Bunu yaparken de nasıl bunu yapıyoruz? Ciltte birçok akupunktur noktasına çeşitli yöntemlerle uygulamalar yapıyoruz. Hiçbir şekilde kimyasal kullanmıyoruz. Sizin kendi kan akımınızı, cildinize gelen kan akımınızı arttırıyoruz. Lenfatik drenajınızı arttırıyoruz. Sinir uyarılarınızı arttırıyoruz ve bu bölgede tamamen bir tamirat işlemi başlatıyoruz. E, sinir uyarısını sürekli tekrarlıyorum. Çünkü bir bölge yeterince sinir uyarısı almıyorsa oradaki kaslar, cilt dokusu, kemik giderek zayıflar. E, şöyle bir örnek verebilirim. Hiç hoş değil ama e, sadece kafanızda canlandırmanız için. Mesela felç olan insanlar ya da bir tarafında felç gelişen, bir uzvunda, uzvunda felç gelişen insanlarda o uzuv giderek inceliyor, güç kaybediyor, zayıflıyor. Neden? Çünkü sinir uyarısı yok. Oraya giden sinir uyarısı kesildiği için o e, ekstremite, yani o, o uzuv e, yeterince kanlanamıyor, sinir uyarısı almıyor, lenf drenajı olmuyor ve giderek zayıflıyor. İşte bu yüzden cilde gelen sinir uyarısının da sağlıklı olması bizim istediğimiz amaca ulaşabilmek için çok önemli. Diğer hedeflerimizden bir tanesi de cildinizin rengini tekrar oluşturmak. Yani yaşla birlikte mumsu bir cilt yapısı oluşuyor. Cilt biraz sarılaşıyor, matlaşıyor. Ama bir, siz daha iyi biliyorsunuz, eski fotoğraflarınıza baktığınızda bir beş yıl önce, on yıl önce cildiniz böyle değildi. Çok daha canlı, hafif pembe bir cildiniz vardı. Parıl parıldı, parlıyordu. Ee, zaten biz kozmetik akupunktur yaptığımızda ilk gördüğünüz belirtilerden bir tanesi bu. Hemen ilk seanstan etkileri başlıyor. Siz cildinizdeki o değişimi, o gençleşmeyi, renkteki düzelmeyi, parlaklığı hemen anında gör, görüyorsunuz. E, fotoğraflıyoruz biz. E, kişi ilk bize geldiğinde seans sonrası, ikinci geldiğinde seans sonrası olmak üzere. Böylece siz de kendinizi anbean takip edebiliyorsunuz. E, ayrıca sarkmaları da önlüyoruz kaslardaki o tonusu arttırdığımız için. Ee, Bununla beraber en güzel ve herkesin en çok mutlu olduğu şeylerden bir tanesi de mimik kaybı olmaması. Birçok kişi kırışıklık istemiyor vücudunda veya yüzünde ama e, bu olurken de yüz ifadesinin değişmemesini de tercih ediyor. Bu yüzden de kozmetik akupunktur e, oldukça avantajlı bir yöntem.
E, bunlarla birlikte sağladığı başka olaylar da var ama yan etkileri çok soruluyor bana. Ben çok yan etkisi var diyorum. Nasıl yan etkileri var? Bunlar hep pozitif yan etkiler. Mesela migren probleminiz varsa kozmetik akupunktur yaptırdığınızda hem vücut sağlığınızla ilgili tedavi yaptığımız hem de baştaki akupunktur noktalarınızı kullandığımız için bir kere migren tedaviniz otomatik oluyor. İkincisi, e, sinüzit probleminiz otomatik tedavi olmuş oluyor. E, biz karaciğer sağlığını düzeltiyoruz, tiroidle ilgili uğraşıyoruz. Hep bunları akupunkturla yapıyoruz. E, bu sizin vücudunuzda serotonin salgılanmasına, yani mutluluk hormonu salgılanmasına neden oluyor. Bir depresyona eğiliminiz varsa veya moraliniz bozuksa bir kere bunu düzeltiyoruz. Uykularınız düzeliyor. Hormonal sisteminiz düzeliyor ki bu bence yaşlanmadaki en büyük etkenlerden bir tanesi. Çünkü yaşla birlikte hormonlar azalıyor. Ama cildimizi ve vücudumuzu diri tutan şeylerden bir tanesi de hormon. E, biz yaptığımız akupunktur sistemiyle bu hormonal bağlantıyı da düzenliyoruz. O yüzden ekstra e, hormon düzenlenmesini de yapıyoruz. E, böyle komple bir tedavi yöntemi kozmetik akupunktur. E, doğal olması, hiç kimyasal kullanılmaması, tamamen vücudunuzun kendi materyallerini kullan, kullanmanız, ayrıca mimik kaybınızın olmaması ve tüm sağlığınızı iyileştirmesi de diğer artı yönleri. Daha fazla bilgi için internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Instagram'ımıza bakabilirsiniz. Bize telefonla da ulaşabilirsiniz. Sorularınıza cevap vermekten mutluluk duyacağız. Ayrıca YouTube kanalımızda çok daha video, fazla videoyla sizlere daha da güzel bilgiler vermeye devam edeceğiz. Bizi takip edin.